Soygun hazırlığı yaparak bölümümüze başlıyoruz. Hazırlık kısmında mağazaya girmek için iki seçeneğimiz var. Ya sessizce havalandırmaya gaz bombası atıp herkes bayıldıktan sonra mağazaya girip sessiz sedasız kaçacağız. Ya da benim seçtiğim seçenek olan 3 adet ağır makineli silah ile ön kapıdan girip herkesi etkisiz hale getirdikten sonra mücevherleri alıp motorlara atladığımız senaryo. Planlar hazır olduktan sonra Franklin'e geçip yola çıkıyoruz. Yolda Michael ekibin yakınlaşması adına herkesten kendini tanıtmasını falan istiyor. Ve herkes kendini tek tek tanıtıyor. Bölgeye varıp mekana giriyoruz. Motosiklet kasklarıyla yüzümüzü kapatıp içeri girip herkesi etkisiz hale getirdikten sonra hızlıca camları kırıp mücevherleri çantaya dolduruyoruz. Ama en kötü hacker'ı seçtiğimiz için burada çok hızlı olmamız gerekiyor. Bu arada siz de eğer ekibinizi benim seçtiğim şekilde yaparsanız en yüksek kar oranını elde etmiş olursunuz. Mağazadaki işimiz bittikten sonra motosikletlere atlayıp hızlıca paraları kaçırıyoruz. Bir köprüden atlayıp şehrin kanalizasyonlarında uzun bir kovalamacanın ardından çıktığımız yerde Michael'a geçip motosikletli elemanlarımızı polisleri egale ederek tek tek kamyon alıp kaçış bölgemize gidip görevi bitiriyoruz. Bu soygundan Marty Madrazo'nun borcunu çıkardıktan sonra yaklaşık olarak Franklin 250 bin dolar, Michael ise 1 milyon dolar civarı bir kazanç elde ediyor ve ilk soygunumuz bu şekilde son buluyor.